Evine gidiyor babacığım. El salladı ona. Görüşürüz de.
Hı hı.
Demeyecek mi?
Hı hı.
Neden?
Onun ayakları var, elleri yok.
Aa,
Evet.
aşırı mantıklı bir açıklama.
Evet.
Sen sadece sallasan ne olur, o sallamasa ne olur el sana?
Baba beni biliyor değil mi?
Hı.
Baba ben sana el sallayayım.
Hadi biraz sev el salla. Vedalaşmak istemiyorsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz kaplumbağa kardeş.
Görüşürüz, annene git, tamam mı?
Annesine mi gidecek o?
Evet.
Ay.
Çok tatlı ya, değil mi?
Evet babam ya. Sen de çok tatlısın.
Evet. Baba kaplumbağa buradan geçecek.
Galiba bakalım geçebilecek mi?
Galiba.
Annesine gidiyor değil mi?
Evet. O da anne deme.
O da anne olabilir evet. Bilmiyoruz.
Kaplumbağa sıkıştım. Ben kaplumbağayı kurtardım.
Canını yerim senin. Aferin sana.
Çocuklar kurtarır kaplumbağa değil mi?
Tabii ki de akıllı çocuklar öyle yaparlar.
Tabii yine kaplumbağa. Gerçek kaplumbağa gıdıklayayım seni. Ben gıdıklıyorum. Ha.
Kaplumbağayı mı gıdıklıyorsun?
Evet. Biz de onunla gidelim mi?
Nereye?
Onlar ne?
Onun evine mi gidelim?
Evet.
Belki misafir kabul etmiyordur. Evi müsait değildir belki.
Evet.
Onun evi sırtında kızım. Ailesine gidiyordur o.
Biz de onun arasına gidelim.
Biz de onun ailesine mi gidelim?
Evet.
Kedi geldi bak, kedi ne yapacak acaba kedi?
Onu yiyecek.
Ne yapacak acaba kedi?
Yiyecek onu.
Yemez yiyemez ki, onun kabuğu çok sert.
Sakın bağlımı yeme. Ye sen de yeme. Yiyecek.
Yemez babam, koklar en fazla ya. Yiyemez o onu.
Başından gidiyor.
Gitsin, bir şey olmaz.
Yeri yok ama.
Ne oldu kızım?
Kaplumbağa, bunlardan vereyim bana.
Bırak güzelim, o bulur yer kendi kendine. Önünü kesme hayvanın sürekli.
Çok tatlı ya. Baba yürü. Baba yürü. Kaplumbağa ben size geleyim mi? Baba o da istiyor benimle gelmek.
Öyle mi dedi?
Evet.
Benimle gel mi dedi o?
Gel dedi.
Aa.
Evet, izin verdi sana.
Aa.
Elimi tut, düşme.
Tamam, tutayım elini de düşmeyeyim ben. Beni iyi tut, tamam mı?
Tamam. Çok tut elimi, tamam mı?
Tamam, sıkı tutuyorum ellerini.
Ben annenim.
Hmm.
Evet. Seni sen gelecek misin benimle?
Lady seni bırakır mı hiç?
Bırakmam.
Lady seni bırakır mı hiç?
Kaplumbağa bak kaplumbağa. Kokluyor Lady, değil mi?
Evet gülüm, bir şey yapmaz.
Lady barıştık değil mi?
Küsmüş müydünüz?